Yok ya, genel olarak bizdesin ya, ondan dolayı.
Kim
Pardon. Pardon pardon, sen unutuyorsun genel olarak. Hadi gidelim Mami.
Ay yazık, sakat galiba.
Şey hanımefendi.
Beyin
Şey bir orta boy menü alabilir miyim?
Olmaktan sıkılmadı herhalde amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Pantolonunu bu arada çakma açık. Pantolonu
Ben bir gelsene birader.
Yo homie, what's up?
Homie, what's up man?
Bir gelemem, iki kere gelsem olur mu?
Ay esprilere bak, yazık amına koyayım. Tamam kanka gel sen 2-3 kere gel sen.
Aha.
Malla kendi esprisine gülüyor.
Utanmasa çelik aynı diyecek.
Demek ki kanka. Demek ki yarrağı elinize almayı çok seviyorsunuz ki elinize alıyorsunuz.
Oh my god.
Oğlum daha demin yarrakla gezen senin patronun da
Hadi al beni, hadi.
Arka koltukta patso. Oğlum sana gelsene buraya, gel gel sen bir gel gel. Sana daha ben sakso çektirecektim oğlum, nereye gidiyorsun? Arka koltukta patso, şunları tarıyoruz. Yelek koyun abi torpidoya. Yüzüğüm gitti.